ATV'nin sevilen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hayriye Anası Sabina Toziya 75 yaşında hayata veda etti.
Ne oluyor?
ATV'nin rekortmen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hayriye Anası Sabina Toziya'yı kaybettik.
Ölüm kalanlar için bir imtihandır. Hayat ise gidenler için.
Usta oyuncu 75 yaşında aramızdan ayrıldı. Geçen sezon Etho'dan sağlık sorunları nedeniyle ayrılan Sabina Toziya'nın vefat haberini senarist Bahadır Özdener sosyal medya hesabından duyurdu.
Hayatta kaybetmek ya da kazanmak diye bir şey yoktur. Yaşamak diye bir şey vardır. Hepsi de onun içindedir.
Özdener, "Çok kıymetli Sabina Toziya'yı, Hayriye annemizi Rahmeti Rahman'a uğurladık. Allah'tan annemize rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz" ifadelerini kullandı.
Çünkü sen
Sabina Toziya, 1946 yılında Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'te doğdu. Üsküp Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk eğitimi aldı. Usta oyuncu son olarak Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Hayriye Ana rolüyle gönüllere taht kurdu. Sabina Toziya, Muhteşem Yüzyıl dizisinin yanı sıra sinemada da Bal Kaymak ve Annemin Yarası filmlerinde rol aldı.